Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve başlayalım. Arkadaşlar bugün robot işgali oynayacağız. Robot işgali oynayalım arkadaşlar. Robot işgali gelmiyordu. Etkinlik olarak. Evet, bunlar kendi etrafında dönüyor. Bir de ben de döneyim. <laughs> Adamlarda Leon Bibi var ya. Bende de var ama ben Colt'u seçtim. Allah gel. Kasaya gidecekti o robot, bana geldi. Öyle yapıyorlar mı? İyi ki de öyle yaptı. Yoksa kasaya vuracaktık. Vurmasın kasaya. Vurmasın robotlar, kasaya vurmasın. Anladınız mı? Vurmasın. Vurmayın lan, bize de vurmayın. Öleceğim lan. Vurma lan kasaya. Vurma lan. Ezik robot. Ezik robot kasaya vuruyor arkadaşlar. Ezik robot. Ezik ezik. Ha. Tamam. Aha. Aha şimdi yandık. Abi bizim Leon ne yapıyor? Ha, menzilin dolmasını bekliyor. Allah kaç. Vururken kaçacaksınız böyle. Ya da Shelly'nin ultisiyle ya da püskürten falan ulti. Onunla bir ulti yapacaksınız. Kesin yandı. Hayır ya. Uzman oynuyoruz bir de biz ya. Uzman. Uzmandayız. Tabii oynayamayız. Ben savaşı da değiştireyim mi? Şimdi Bibi Show. Bibi ile oynayacağım. <clears throat> Bibi'yi seviyorum ya. Bibi'yi çok seviyorum. Ama iki tane Bibi var. Lan ne oğlum, ben Jacky sanmıştım. Şansa bak ya. İki kere üst üste benim olduğum takıma bir Bibi bir de şey geldi. Leon geldi. Biraz güzel oyna, tamam mı Leon? Allah. Ne? Eyvah. Burayı boş bıraktık. Bunu alırım. Gel lan sen buraya. Gel abicim, seni de yiyek istersen. Gel abicim, sen hiç eksik olma. Seni de yiyek. He? Gel abi. Sen gideceksin. Git bakayım sen. Öl. Nerede bu bot? Ha, robot pardon. Bot demişim.
Ha, böyle ben fırlatırım hep. Şuna da balon koy. Aman aman. Abi ölme ölme ölme. Güzel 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 güzel. Yani bunları böyle vuracağız. Arkadaşlar güzel taktik değil mi? Şöyle atıyoruz bunları. Allah. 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 Canım azaldı. Öleceğim ya. Ama bu böyle olmaz ki ya. Ya Mortis oynayayım mı? Mortis'te çok kötü oynuyorum ama. Hızlı menzil doldurmayı aldım. Almıştım aksesuar. İyi ki o var ha. O çok güzel bir aksesuar. Yani bazıları sevmiyor da hızlıca dolduruyor ama ya. Güzel. Menzili çok yavaştan galiba. Çok yavaş galiba. Çok yavaştan normal falan oluyor. Ya da biraz hızlı oluyor. Yani hızlı oluyor yani. Ha? Yön niye değiştirdin? Gel abi sen. Allah. Lan ben ne yaptım ya? Bu Bedirhan. Ne yapıyor ya bu? Ya bizim Frank kafayı yemiş ya. Gel lan sen buraya. Lan. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağım. Şöyle şöyle yapacağım. Can basacağım. Can bas. Can bas. Can bas. Allah gittik. Allah gittik. Allah gittik. Hayır vurma ya. Of. Ya ama ya. Zor uzman uzman. Yok ya, bunlar hiçbir şey yaramıyor. Ama şöyle bir şey yapalım. Nasıl bir şey yapalım? Ha. Bir şey alalım. Girelim ama uzman oynuyorum ben ya. Aha, gel. Gel abicim gel gel gel. Sen yakalandın.
Sen de gel. <clears throat> Jessie'nin ultisi dolmuyormuş ya hiç. Bunu fark ettim. <clears throat> Ulti dolsana. Ulti dol. Ulti dol. Ulti dol. Dolmuyor ya. Ne kadar inatçı bir ultiymiş bu. Hı, tamam bizim orasının savunması var artık. Savunmasız kalmıyor. Ama ben ne yaptım? Çok saçma bir şey yaptım. Lan güzel. Güzel. Jesse işe yaradı gibi. Jesse işe yaradı gibi. Jesse işe yaradı gibi. Ne? Abi hayır. Hayır hayır hayır, onu öldürün. Çabuk çabuk, hayır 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 hayır. Allah Allah. Hiçbir şey yapmadı. Taret bir şey yapmadı. Allah. Şimdi gittik. Şimdi gittik. Allah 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 Allah. Allah'ım. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Jesse ağlıyor. Jesse ağlıyor adeta. Ya. Üf ya. <laughs> Neyse bir daha. Güzel kişiler gelsin. Abi şimdi benim ultimi doldurup direkt en ortaya koymak. Yapmam gereken bu. Ultimi doldurup ultimi en ortaya koyacağım. Ben de vurayım bunu. O kadar iyi aksesuar kullanıyor da boşa kullanıyor sanki. <laughs> Aksesuar. Ya ben ses yerini kapatıyormuşum ya. Gelin abi, gelin gelin gelin. Yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır. Tam şuraya koy. Boss'u yaklaştırmayacağız şimdi yanımıza. Boss gelme.
<clears throat> Allah. İyice gitti ya. Hayır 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 hayır. Bitti bitti gitti bitti gitti. Taret de gittiyse maç bitti abi. Ya.
Time to get constructive.
Ya burada kimler varmış? Bomba kamyonu mu? Bakayım. Arkadaşlar bunu da oynadık. Hepsinde yenildik çünkü uzman oynadık. Arkadaşlar videomu burada bitiriyoruz. Videomu burada bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. Bye bye. <laughs> Bu sefer değişik konuştum. Hadi bay bay. Arkadaşlar bay bay.